Oslo'da fiyort turları yapabiliyorsunuz. Bu hemen limanda olan en yoğun giden turlardan birisi. 2 saat sürüyor bu turlar. 439 Norveç kronu ücreti var. Eğer ki Oslo Pass kartınız varsa ona da böyle %15'lik bir indirim yapıyorlar. 373'e geliyor galiba. 2 saat sürüyor tur. Ahşap bir yelkenli şeyle, guletle gidiyorlar. 10.30, 11.30, 1, 2 ve 3.30'da şeyleri var. Yaz ve kış saatleri değişebiliyor. Yani nasıl söyleyeyim, daha erkene tur bulamayabiliyorsunuz. En çok, en yoğun kalkan tur burası. Oslo Sightseeing Fjord Cruise. Burayı tercih edebilirsiniz. Evet, tekne turundayız.
Evet, fiyort turundayız.
Bu tekne turu değil artık, fiyort turu. Yani öyle basite indirgemeyelim işi.
Fjord turu.
Oslo'nun merkezinde belediye binasının önünde fiyort turu kalkıyor.
Ve yaklaşık 2 saat sürecek bu fiyort turu. Değişik manzaralar göreceğiz. Biz fotoğraflarını biraz gördük çünkü. Bakalım neler olacak. Güzel olacak herhalde.
Şehir merkezinden de birkaç nokta gösteriyor ve ardından da böyle turunu tamamlayacak. Şimdi bunlar da elektrikli botlar. Hiçbir şekilde ses falan çıkmıyor. Şimdi Oslo Fiyordu'nda böyle evleri göreceksiniz. Hepsi rengarenk. Güzel, müstakil evler var. Bunlar zaten Oslo Fiyort turunda daha güzellik katıyor. Bakın hep böyle kıyılarda sarı, kırmızı, yeşil evleri. Bunlar turun olmazsa olmaz yerleri.
Burası da başka bir ada. Gördüğünüz gibi böyle yeşilliklerin arasında tek tük tek tük böyle rengarenk evler var. Tam bir Norveç evi. Eğer hani nedir ne değildir diye sorarsanız işte tam bu gördükleriniz klasik ahşap rengarenk. Karlar yüzünden oluyor bu. Karda belli olsun diye evleri rengarenk yapıyorlar. Klasik Norveç evlerini görüyorsunuz şu an. Burası Oslo Fiyordu'nun adalarından bir tanesi gördüğünüz.
Şu arkada görmüş olduğunuz yerlere bakarsak bunlar da üst tarafta evleri olan kişiler buralara tekneleriyle geliyorlar. Tekneleriyle gelirse de buraya kendi kulübe gibi yerlerine park edip bu şekilde de yukarıya çıkıyorlar. Böyle de güzellik var burada. Burası Bygdøy diye bir müzelerinde olduğu büyük bir bölge.
Şimdi burada Norveç kültür müzeleri var iç taraflarında. Viking Gemi Müzesi var. Şu an kapalı. 2026'da açık olacak. Şimdi şu üç müzeyi göreceksiniz. Fram Müzesi çok böyle büyük bir geminin olduğu bir yer. Böyle kuzey, güney kutuplarına varmış, oralarda keşifler yapmış bir müze. Fram Müzesi. Fram Müzesi bu. Bunun arkasında Maritime Müzesi var. O da onun en alt katında Viking gemilerinin nasıl yapıldığını gösteren bir workshop var. Ve teknik olarak da şeyleri gösteriyor. Gemilerle ilgili bir müze diyebiliriz. Hemen Fram'ın yan tarafı, şunun biraz daha arkasında da Kon-Tiki diye bir müze var. Burada da Thor diye Norveç'te bir macera sever var. Bu yaptığı sallarla şeye gitmiş. Bayağı bir Amerika, Güney Amerika kıtasından başka yerlere gitmiş. 101 gün şeyde kalmış. Bakın şunlar da normalde City Hall, Oslo merkeze götüren shuttle'lar. Bunlar da ücretini ödüyorsunuz. O şekilde gidiyorsunuz. Ya da Oslo Pass'iniz varsa ücretsiz şekilde gidiyorsunuz. Şu arkada otobüsün olduğu yerde beyaz yer var. Orası da Kon-Tiki Müzesi. Bu noktada da onlarca yat göreceksiniz. Burada Norveçlilerin haliyle denizcilikte ne kadar iyi olduklarını da ve de zengin olduklarını da bir göstergesi. Kendilerine onlarca böyle yat limanı yapmışlar. Bu noktalarda da en lüks olan yerlerinden birisi burası Fjord turunda, Oslo Fjord turunda bunu da görme şansınız var. Evet, tekne turu müthiş bir şekilde devam ediyor.
Evet. Ama en güzeli havamız.
Evet.
Hava efsane yani. <laughs> Anlatacak gibi değil.
Yağmur, yağmur, fırtına, dalgalar bilmem ne. Tövbe estağfurullah.
Yani böyle denize düşmüş mülteciler gibiyiz. Ortaya doğru yanaşmaya çalışıyoruz. Yağmurdan korunarak ve kıyıya varmaya çalışıyoruz. Ya o kadar kötü değil canım.
Her an, her an Norveç botları bizi itebilir. Sahil güvenlik bilmem ne.
Ama gördüğümüz manzaralar çok güzel. Böyle rengarenk evler, yemyeşil böyle çayırların içinde, küçük küçük adalarda. Çok güzel bir görüntü var.